Merhaba, benim adım Hazret. Ben 32 yaşındayım. Türkmenistanlıyım. Evliyim, iki çocuğum var. Gözüme darbe aldım. 3 ay sonra görmemeye başladı. Memorial Hastanesi'ne geldik. Burasını tavsiye ettiler Abdullah Hoca'yı. Hocam sağ olsun hemen ameliyat aldı. Ameliyatımı yaptı.
Hazret Bey bize ilk geldiğinde iki gözü de görmüyordu maalesef. Sol gözünü zaten çocukluğunda kaybetmiş. Sağ gözde ise bir yaklaşık 10 günlük görme kaybı hikayesi vardı. Maalesef birkaç merkeze gitmesine rağmen ameliyat olamamış, yapılamamış ve en sonunda bizim kliniğimize başvurdu. Yaptığımız muayenede sağ gözünde yırtıklı retina dekolmanına bağlı görme kaybı mevcut olduğunu gördük. Hemen acil olarak aynı gün içerisinde vitrektomi ameliyatı ve bant serklaj dediğimiz iki retina ameliyatını beraber uyguladık Hazret Bey'e. Hem gözü kurtarmak adına hem de eski görmesine kavuşması adına. Yaptığımız ameliyattan sonra çok şükür ki eski görmesine kavuştu Hazret Bey hızla.
Abdullah Hocam iyi bir doktor. Yardımcı oldu. Ameliyatımı yaptı. Bana her şeyi anlattı. Ben yaparım dedi ameliyatını. Sen hiç üzülme dedi. Her şey güzel olacak dedi.
Retina yırtıkları aslında gözün acil, erken müdahale edilmesi gereken hastalıklarındandır. Aynı gün, ertesi gün ameliyat edildiklerinde çoğunlukla başarılı sonuçlar almak mümkündür.
Gözüm iyi olduğu için çok şanslıyım, çok mutluyum. Doktorum Abdullah Hoca'ya ve Memorial'a çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden. Çok mutluyum.